Şimdi burada ekonomiyi değerlendirmiyor genelde büyük yaşta insanlar. Eskilerden bahsediyorlar. Şimdi eskilerle bugünü kıyaslayacak olursak ekonomik olarak kıyaslamamız lazım. Bizim babalarımız, dedelerimiz 5 çocuğu olan, 9 çocuğu olan, tek maaşla geçinen insanlar evlerini çevirebiliyorlarmış.
Ev alabiliyorlarmış.
Ev alabiliyorlarmış, paraları kenara koyabiliyorlarmış. Benim şu an bir tane çocuğum var, 2 kişi çalışıyoruz fakat geçinemiyoruz. Yani böyle bir sıkıntı var.
Bu geçim sıkıntısını neden yaşıyoruz? Genel anlamda soruyorum.
Ekonominin iyi yönetilemediğini düşünüyorum. Bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz ve bundan dolayı her şeye zam geliyor. Şimdi Avrupa'dan bahsediyorlar. Benim de Almanya'da arkadaşım var. 900 euro aldı harçlıkla altına araba aldı. Bu Almanya'daki Türkler nasıl geçinemiyor? Nasıl burayı bu kadar övüyorlar? Hayret ediyorum. Hollanda'da arkadaşım var. O da gayet halinden memnun. Her gün, her gün et yiyorlar, her gün somon yiyorlar. Yani Amerika'da kuzenlerim var. Ya inanılmaz bir rahatlık içerisindeler ve en önemli sorunun cevabı şu. Diyorlar ki burada geçimle alakalı bir konu biz düşünmüyoruz. Yani öyle bir gündemimiz yok bizim. Biz hayatımızı yaşıyoruz.
Oralar düşünmezken biz neden düşünüyoruz Türkiye olarak?
İşte hükümetin başta söylediğim gibi doğru yönetemediğinden dolayı. Onlar biraz farklı yollara saptılar. Maalesef ben burada hükümeti savunan arkadaşlara da üzülüyorum. Özellikle yoksul olan halk olup da burada destekleyen insanlara üzülüyorum. Orada saraylarda yaşıyor o insanlar. Belki altından klozetlere sıçıyorlar, affedersin. Burada nefesin kokuyor, o insanları savunuyorsun. Yazık, gerçekten üzücü bir durum yani.
Doğru yönetimden bahsettin, yönetemediklerinden söyledin ama doğru yönetim nedir ya da nelerde yanlış yapmış olabilirler bu durumdayız?
Biraz önce bir tane abi dedi 2015'e kadar iyi yönettiler dedi. Ben 2011'e kadar filan iyi yönettiklerini düşünüyorum. O zamanlar gerçekten ekonomiyi de liyakat sahibi insanlara verdiklerini görmüştüm. Ve o zaman gerçekten doğru yönetiliyordu. Şimdi fakat adamı olan, torpili olan, yani bakanlar düzeyinde bile bir sürü vasıfsız insan. Zaten 2 ayda bir bakan değişmesi bir ülkenin faciası demek.
Neden facia?
Çünkü yani o insanlar orayı yönetmiyor demektir bu. Birilerinin sadece kuklalığını yapıyor. Yani beğenmediği bir şey olduğu zaman da, başarısızlık olduğu zaman da o insanın üzerine yıkıp affını isteyip oradan ayrılıyorlar. Gelen de aynı şey oluyor, gelen de aynı şey oluyor. Liyakatsiz insan topluluğu doldu. Şu an hükümet, bizi yöneten insanlar tamamen liyakatsiz kadrolarla dolu. Bununla alakalı çevremizden duyuyoruz, görüyoruz. Bir güvenlik görevlisinin müdür olduğunu görüyoruz. Bir bekçinin müdür olduğunu görüyoruz. Bu en alttan en üst tabakaya kadar hep bu şekilde devam ediyor. Şu an tabii.
Bu sistem mi bize aslında canımızı sıkıyor diyelim?
Ya bu sistem şuna dayalı, kendi ceplerini dolduracak, zenginleştirecek bir sistem kurdular. Herkesin de tabiri caizse başına bastılar. Kimse sesini de çıkartamıyor. Çıkartanı anında içeri atıyorlar. Bugün bir binlerce Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı'na hakaret davası var ve içeriğine bakıyorsun bomboş. İnsanlar içeride yatıyorlar yani. O yüzden insanlar konuşmaya da korkuyor. Ve bu düzenin de ilk seçimde ben değişeceğini düşünüyorum açıkçası. Sadece elektrik faturasına baksak, sadece bir simitin fiyatına baksak bunu zaten görebiliriz. Bir doğalgaz faturası zaten %100 zamlı geldi. Elektrik faturası %120 zamlı geldi. Yani bunlara baktığımız zaman bugün yani birkaç ay önceydi belki 7 lira olan dolar şu an 14,5-15 lira.
14 lira seviyeleri.
Şu an 14 lira seviyelerinde. Duracak mı? Durmayacak. Neden? Geçici çözümlerle ülkeyi daha çok borç bataklığına batırarak bizim geleceğimizi yok edecek aslında çözümler bularak borç paralarla Merkez Bankası para basıyor.
Borçlarla mı ülke dönüyor diyorsunuz? Borç paralarla mı ülke dönüyor?
Tabii borç paralarla dönüyor ve baktığımız zaman şimdi İBB bir 15 gün önce miydi neydi? Bir önceki dönemden bir şey tespit etti. Eski bakan düzeyinde olan bir kadın burs olayını diyorum.
Burs olayını diyorsun.
2 milyon TL burs almış. Bunun gibi binlerce belki örnek vardır. Bu sadece tespit edilebilendir. Dediğim gibi sistemi kendi ceplerini dolduracak şekilde yaptıkları için şu an halk bu halde.
Peki arkadaşım nasıl düzelir? Hep neden olduğundan bahsettik ama nelerin olması lazım ya da neler bekliyor vatandaşımız?
Şimdi öncelikle bu parti miladını doldurdu. Bu parti dediğim gibi artık kendileri kadrolaşacak şekilde, her şeyi kendi ellerine alacak şekilde ve kendi ceplerini dolduracak şekilde bir bakış açısıyla olaya bakıyorlar. Fakat şimdi diğer partilere baktığımız zaman bakıyoruz ki artık yeni projeler ortaya koyan partiler var. Artık liyakat sahibi insanların kadrolaşılacağı söylenen vaatler var. Ben bu hükümet dışında partilerin hangisi gelirse gelsin daha başarılı olacağını düşünüyorum. Ve başarılı olamadığı zaman da bu halk onu değiştirebilir yani. İnsanlar artık şöyle, burada AK Parti'yi savunan insanlar artık şöyle bakıyor. Hükümeti devlet yerine koymuşlar. Ya bu hükümet, yani bunu değiştirebilirsin. Hükümet öyle bir algı oluşturmuşlar ki hükümet gittiği zaman sanki ülke yok olacakmış gibi davranıyorlar. Ya böyle bir dünya yok. Yani 20 senelik bir devlet değiliz biz.
Neden böyle bir algı var ya da neden böyle bir düşünce yapıları var diyelim o zaman?
Bu da medyadan kaynaklanıyor. Şu an siz YouTube kanalısınız değil mi? Şu an ana akım medya tamamen ele geçirilmiş durumda. Açıyorsun, bir tane ekonomi haberi yok. Bir tane insanları uyutma üzerine konulmuş bir sistem var. Yani haberleri izliyorsun, haberlerde bir şey yok. Ve bu kanallar artık hepsi ele geçirmiş. Hiç bir tane bile kanal kalmamış yani. Geziyorsun, bakıyorsun ama yok. Hiç doğruları, bu halkın sıkıntılarını, problemlerini söyleyen yok, çözmek isteyen yok. Tamamen bu hükümet giderse biteriz. Bu algı üzerinde haberler yapılıyor. Ya böyle bir dünya yok ya. Siz nerede yaşıyorsunuz yani?
Takım tutar gibi Parti tutmalar mı olmaya başladı?
Tabii maalesef biz her şeye o şekilde bakıyoruz. Yani bir takım tutulduğu zaman da o şekilde bakıyoruz. Hükümet olduğu zaman da o şekilde bakıyoruz. Ya bir okul kıyaslamasına gitsen bile bu şekilde bakıyoruz. Maalesef bizim halkımız eğitim ve kültür düzeyi düşük olduğu için her şeye bir taraftar. Ben kazanan tarafta durayım düşüncesi de çok var. Ben Anadolu'ya gittiğim zaman, gördüğüm zaman orada insanlar biz kazanan taraftayız. Böyle bir algı da var. Sırf kazanan tarafta olmak için oy verenler de var. Bakmıyorlar yani ama
Sorgulama yeteneğimizi mi yitirdik?
tabii kesinlikle uyutulduğumuzu düşünüyorum. Ben şu 20 senede kesinlikle insanlar uyutuldu yani.
Ben şimdi 22 yaşındayım, tamam mı abi? Abinin bazı söylediklerine de katılıyorum. Ben şimdi bir parti tutmuyorum. Normalde baktığın zaman ben bir ülkücüyüm. Ama tabii ki abim bazı yerlerde doğru konuştu. Ben buna hemfikirim ama şöyle bir şey var. Şimdi ben dönüp baktığım zaman bir gün ben de bazı insanlar gibi düşünüyordum. Sonra amcam dedi ki ya şöyle bir televizyona bak dedi.
O düşünce yapını bir anlatabilir misin? Hani bazı diyorsun ya, ne gibi mesela?
Söyleyeyim abi. Abi şimdi ülkede gerçekten sıkıntı var. Ama şimdi dönüp baktığın zaman ya bu ülkede üzerine çullanan bir sürü, hani dünyada bir sürü ülke var.
Kimdir mesela?
Ya mesela abi şimdi mesela Amerika'nın ne yaptığını biliyorsun abi, FETÖ.
Dış güçlerden bahsediyorsun.
Ondan sonra şimdi mesela Yalnız Kurt diye bir dizi var. Orada şu anda mesela hani izlediğin zaman 2001'de 99'da yapılan tüm olayları gösteriyor zaten, anladın? Ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu ülkede bir sıkıntı var zaten dediğim gibi, tamam mı?
Ne gibi ekonomik sıkıntılar?
Ekonomisine zaten. Abi şimdi baktığın zaman millet yağ alamıyor ya. Yağ 1 litre yağ 30 lira, bunları biz de biliyoruz. Benim de çok durumum iyi değil ki.
1 litre yağ 75 lira.
Yemin ediyorum benim bir evim var, babamdan kaldı.
Kaç? 75 lira 1 litre yağ.
Başka da bir şeyim yok.
75 liraymış bu arada.
1 litre yağ 75 lira.
Bizim bakkal da 30 liraydı bilmiyorum.
Tamam, fark etmiyor, 30-70 sorun değil.
<laughs> Şimdi abi, şimdi vallahi 1 litresi ya, ben 7,5 şey, vallahi bilmiyorum, 30 liraya aldım.
Olabilir ama ya 5 litreliği 120 olduğuna göre olabilir.
Ben bir soru sormak istiyorum arkadaşa.
Tabii buyur.
Bu dış güçler şimdi 2011 yılında dolar 1.70'ti, tamam mı?
Buyur abi, dinliyorum ben seni. Hı hı.
Yani 1.60'tı, 1.70'ti. 2015'e kadar da o şekildeydi. Ya bu dış güçler 2015'ten sonra mı geldi? Şu an mazot olmuş kaç lira? Dolar olmuş kaç lira? Euro olmuş kaç lira? Bu dış güçler 15 sene önce yok muydu? Bu parti ilk başladığı zaman bunu direkt silemez miydi?
Cevap versin arkadaş.
Madem bunu ekonomiyle bu şekilde çökertebiliyor bu dış güçler. Ya bu dış güçler 15 senedir neredeler?
Yani,
Demek ki bu liyakatli kadrolar çalıştığı zaman bu ekonomi düzelebilir. Dış güçlerle bir alakası yok. Dış güçler dediğin olay tamamen bir sanal döngü yani.
tamam, ben de şunu söyleyeyim abi sana, tamam mı? Bak ben de şunu söyleyeyim sana. Şimdi parti olay parti değil ki. Ben parti tutmuyorum lan. Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki de eksiklikler vardır. Bak ben ilk konuştuğumda da eksiklikler var zaten, söyledim.
Tabii söyledim.
Şimdi dönüp bakıldığı zaman hani yapılmış bir şeyler var. Hani bunları da inkar edemeyiz. Ama yani ben gidip de 99'a, efendime söyleyeyim 98'e dönemem.
O zaman şöyle değil midir? Çok özür dilerim.
Çünkü benim yaşım zaten 22. Anlatabiliyor muyum abi?
Hani dönüp baktığımız zaman diyoruz ya.
Hı hı.
O zaman dönüp bu ülkenin kurulduğu zaman bırakılan eserlere baktığımız zaman nasıl olacak?
Abi bu ülke normalde zaten çok güzel bir ülke. Yani dünyanın hiçbir yerinde yok. Bak herkes burada şu anda.
Haklısın.
Bak Görüyor musun abi o kadar kalabalık ki ne güzel bir ülkemiz var.
Kesinlikle.
Bunun değerini bilmiyoruz. İnsanlarımız artık yani öyle böyle değil. İnsanlar
Sence geçim sıkıntısı çekmiyor mu vatandaş?
çekiyor.
İşte bu yüzden değil mi aslında bu?
Ben de çekiyorum. Ben ya olay zaten bu.
Sen de söylüyorsun, ben de çekiyorum diyor.
Olay bu. Olay bu. Ben de çekiyorum.
Bu çekmenin nedeni nedir? Bu geçim sıkıntısını neden çekiyorsun?
Bu geçim sıkıntısının nedenleri ne biliyor musun abi? Zamanında ben hani benim görüşme göre zamanında yapılan yanlışların, sıkıntıların, efendime söyleyeyim yapılan türlü türlü şeylerin.
Tabii senin görüşün. Nedir o yanlışlar sana göre zamanında, hangi zamanda?
Ya abi yanlış yatırım, efendime söyleyeyim veya ne bileyim başka şeyler yani.
Ama kim yaptı sence peki bu yanlış yatırımları? Hani zamanına dönüp bakalım dedin.
Yani abi
Tamam dönelim bakalım. Kim yaptı bu yanlışları o zaman?
ya yok burada
Onlar da dış güç. <laughs> Onu konuşuyoruz.
yok ben şu an onunla ilgili bir şey söylemiyorum. Şunu söylüyorum. Yani dönüp baktığın zaman abi ne bileyim yani sanki ülkenin üzerinde bir şey varmış gibi geliyor bana.
Ne gibi bir şey var sence?
Yani ben ilk başta şöyle söyleyeyim sana, ben kendimi anlatayım sana, ben tam olarak izah edemedim kendimi.
Buyur.
Şimdi ben 2 sene önce şeyden yanaydım. Ben ilk Muharrem İnce'ye verdim Cumhurbaşkanlığı oyunu.
Olabilir. Onları hiç sormuyorum.
18 yaşına girmiştim çünkü 2000 doğumluyum. Sonra aradan 2 veya 3 sene sonra da şey oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimi oldu. Ben aslen Erzincanlıyım. Binali Yıldırım benim memleketimdi. Ben ona vermedim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne verdim.
Olabilir bak bunlardan yana istersen hani Binali Yıldırım'a da verebilirdim.
Aha. Ondan sonra mesela bizimkiler kızdı niye böyle yaptın diye mesela.
Bunları hiç tartışmıyoruz. Biz hiç tartışmıyoruz. O senin hür iraden, kime vermek istersen verebilirsin.
Aha. Sonra ben yani ben bilmiyorum artık şu anda çünkü herkes farklı bir ağızdan konuşuyor abi. İyice insanın kafası kaldı.
Kafan mı karışık?
İnsanın kafası karışıyor, tamam mı?
Ne konuda kafan karışık?
Ya bir ara diyorsun ki
Mesela burada çözüme kavuşturalım istiyorsan.
mesela oy vermeyeyim diyorsun hiç kimseye, kurtulayım bu işten. Öyle olmuyor. Bu sefer oy vereyim diyorsun, kime vereceğini bilmiyorsun. Yani şu anda bir de ya zaten siyaset öyle bir şey ki abi, yani siyasette yalan zaten var, anladın mı? Ne olursa olsun zaten siyaset bir yalan var yani bu siyasette.
Ya değişim olamaz mı yani?
Ama
Hani bir değişim yani.
ya abi değişim tabii ki şart. Ama şöyle söylüyorum ben. Yani o düzgün insan gelirse yeni partide olabilir, istediğin partide olabilir. Ama işte mevzu o.
İşte o düzgün insanı bulamıyoruz işte.
Şu anda ben de diyorum ki yani ne bileyim iyisi gelene kadar bu diyorum yani.
Mevzu o düzgün insanı bulamıyoruz.
Ne bileyim.
84 milyon.
Hiç oy vermedim.
84 milyonda sence bir tane adam bulamıyor muyuz biz ya?
Buluruz ama sağlam adam bulamayız.
Nasıl sağlam adam bulamayız abi?
Yani sağlam adamı bulamayız.
Sağlamı da bozarlar abi.
Sağlam adamı bulamayız. Yani beni de geçirseler ben bile bozulurum.
Niye bozulursun abi? Bu senin mayanla doğru orantılı bir şeydir aslında.
Çünkü ya mayanla orantılı değil. Adam artık makamla amaçlı. Makama geçtiğin zaman her şey unutulur.
Güç zehirlenmesi mi diyorsun bir yerden sonra?
Her şey yani. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Parayı gördükçe, harcamaları gördükçe artık her şey bir şeyler unutuyoruz. Unuttukça da halkı da unutuyoruz, uzaklaşıyoruz. Ya bir ilk önce bizim tek zaafımız ne biliyor musun? Birbirimizin görüşüne saygı duymamaktır.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Birbirimize saygı duyarsak o zaman doğru insanı seçmiş oluruz.
Biz bu aramızdaki saygıyı niye yitirdik o zaman? Aslında onu soralım.
Ya şimdi adam atıyorum ya dış
Dış minnaklar.
Ya şimdi adam mesela ben AK Parti ya sen nasıl ona versin? Adam CHP ya bırak versin adam. Saygı duyacağım adama ya.
Tabii ki de.
Ben Fenerbahçeliyim, bu adam Galatasaray. Arkadaşız. Saygı duymak zorunda.
Doğru.
Ben bu adamla niye kol kola maça gitmeyeyim? Birbirimize kan düşmanı mıyız bu adamla?
Değiliz.
Düşman mıyız? Yok.
Değiliz.
Sonuçta saygı duyacağız. İşte biz onda
Neden bu ortam yaratıldı diyelim o zaman sizin tabirinizle?
işte diyoruz ya hani sağcı solcu ortamından da.
Siyasetteki gerilim sokağa da yansıyor mu?
Yansımaz olur mu abi? Adam çıkıyor diyor ki ya ben diyor elektrik faturası, o zaman vatandaşa diyor ki ben de elektrik faturasını ödemeyeceğim.
Ama oradaki Kılıçdaroğlu'nun dediğini söylüyorsunuz.
Yani ben ona katılmıyorum. Ödeyecek. Ben ödüyorsam
Kılıçdaroğlu da şöyle demişti, çok özür dilerim. Siz de beni düzeltin, yanlış biliyorsam da düzeltin. Kılıçdaroğlu orada dedi ki şahsi olarak ben dedi.
bak şahsi olarak veya sen
Heh. Yanlış mı? Zaten şöyle de bir durum var. Ödemezse de nasıl bizim gelip kesiyorlarsa onunkini de gider keserler.
ya bak zaten on bak şimdi şahsi mesele değil.
Baktığımız zaman.
Eğer bak ezan okunuyor.
Çok özür diliyorum. Ezan okunuyor. Bitireceğim.